Efendim Alper ekranlarından selamlar. Bugün gündem haberlerinde bir Türk haberiyle başlayacağım. Orhun Tunca, hazır mısınız bu habere? Bu habere hazır mısınız?
Şu anda hazırım, buyurun.
<laughs> E, Peak Games, Peak Games'i biliyorsunuz.
Evet, ben de hazırladım kendimi.
Özellikle verdiği reklamdan sonra aynı anda işte kırk televizyonda yer alan reklamından sonra Türkiye'de bayağı popüler ve bilinen bir marka haline gelmişti. bir nokta sekiz milyar dolara satın alındı Zynga tarafından. E, yani bir Türk firması, oyun firması rekor kırmış oldu bu yatırımla beraber. bir nokta sekiz milyar dolar. Vallahi tebrik etmek, e, gerçekten gönülden tebrik ediyorum.
Evet, dokuz yüz, dokuz yüz milyonu nakit, kalan dokuz yüz de hisseymiş.
Evet, aslında <laughs> şöyle bir durum var orada. Yani satıldı işte, ulan yabancılara şirket satmaktan memnun mu oluyorsunuz vesaire eleştirileri döndü. Ama yani oradaki satılma dokuz milyon nakit aldıktan sonra Zynga'ya ortak oldu. Hani, e, Sidar Şahin başındaki isim ya da işte diğer ortakları Peak Games'in. Yani orada aslında, e, karşılıklı bir şey var. Tamam, belki, e, Zynga'ya satılan bir kısım var ama Zynga'dan da alınan bir parça da var. Dolayısıyla tam, e, şeyde ekonomik olarak ne kadar nasıl dönüyordur o işler çok hakim değilim ama öyle hemen verdik gitti değil yani.
Ya, sonuçta ortaklaşa çalışmaya devam ediyorlar aslında.
Tabii. Yapı da değişmiyor gördüğüm kadarıyla.
Evet, Peak Games aynen üretim yapmaya devam edecek. Zynga çatısı altında devam edecek aslında. Şimdi genelde ben de şey yorumlarını gördüm. Şimdi aklıma geldi sen, e, deyince. Ne, biz ne zaman yurt dışından bir şirket yatırım alacağız? Hani hep bizden işte Amerikalılar gelip yatırım alıyor, yatırım yapıyor. Biz burada seviniyoruz Amerikalılara sattık diye falan.
Evet.
Aslında olay bu değil abi. Yani evet ben de isterim. İşte bir tane Türk şirketi gitsin Apple'ı satın alsın falan ama ya, emekleyen bir sektörde böyle bir şey olamaz yani.
Evet.
Bir anda bu dengeler böyle değişemez. E, Türkiye'deki oyun sektörünün güçlenmesi için burada iyi işler yapan firmaların bir şekilde göz önüne çıkması lazım. Göz önüne çıkan her firmada bir noktada, e, yani diğer firmalar tarafından arayış içerisinde oluyor. Yani bakıyor sonuçta Zynga her Allah'ın günü bakıyordur yatırım yapılabilecek
Ya.
Ya, böyle bir şeyin örneği yok ki yani.
firma var mı yok mu diye.
Türkiye'de başka hangi şirket böyle bir şey yaşadı?
Tabii örneği yok.
Örneği yok.
Neden bu haber güzel bir haber onu söyleyeyim. E, ülkemize bir sıcak para akışı sağlandığı için güzel haber.
Hayır aslında.
Şimdi o parayla beraber burada Peak Games operasyonunu arttırabilir, yeni istihdamlar çıkabilir, buradaki yetişmiş insan gücüne katkı sağlayabilir. Yani çok kaba bir örnek vereyim. elli kişi çalışıyorsa Peak Games'te bu yatırımın ardından belki elli tane daha yeni yetenekli insanlar keşfedilecek ve şirkete kanalize olacak veya buradaki operasyonları genişleyecek. Yani önemli olan şu anda bir Türk firmasının çıkmasının olduğu kadar Türkiye'deki operasyonların da hacminin genişlemesi. Yani çünkü bizdeki en büyük sıkıntı yeterince büyük operasyonlar yapamıyoruz yani. Çünkü çok fazla firmamız yok ama her gün daha da artıyor ve her gün dünya devlerine kafa tutan şirketler çıkarabiliyoruz bünyemizden.
Evet.
Biraz daha gelişsin de bir sektör. Ondan sonra gidip Amerika'daki bir şirketi satın almaya varırız yani.
Tabii.
Hani bir anda birden yüze çıkmanın anlamı yok. Zaten çok da zor bir şey hani bunu yapabilmek. Bu sadece oyun sektörü için geçerli değil.
Ya,
Tüm sektörler için geçerli olan bir şey aslında.
ya bir de şey de var aslında, artık bu hani bu çaptaki firmalar için hani Genelde biz de tabii o şekilde girdik. Sonuçta Türk firması buradan çıktı, Türkiye'den çıktı, işte merkezleri buradaydı, hala da burada vesaire falan diye ama artık şu aşamadan sonra e, artık bunlar çok uluslu şirketler aslında, global şirketler ve hani o, o birazcık hani şey tam manasıyla olayı kavramamızı sağlayacak bir bakış açısı değil.
Global. Evet.
İşte bu Türk, bu Amerikan, Amerikan şirketine Türk ortak oldu, ortak işte Türk şirketine Amerikan ortak oldu vesaire falan gibiden daha geniş bakmak gerekiyor ve her halükarda zaten hani merkezi burada olan bir hani e, şirket için ya kaymağını her türlü e, o sektörde yer almak al, almak isteyen insanlarla beraber gene bu yani memleketin insanları yiyecek gibi geliyor bana.
Evet.
Tabii ki yanılıyor da olabilirim yani.
Ya o tabii senin dediğin çok doğru bir şey bence. Çok uluslu şirketlerin aslında öyle hani daha milliyetçi tabanlı bakmamak gerekebiliyor. Yani adam artık hani ben Amerikalı bir şirketim diye konumlandırmıyor kendini veya ben işte Fransız bir şirketim falan diye.
Evet.
Ya bildiğin adam çok uluslu bir şirket olmuş oluyor. Çünkü tüm dünyada faaliyet gösterir halde oluyor. Ama dediğin doğru, merkezinin burada olması, e, sahiplerinin Türk olması, gerçi bir Alman yatırımı da var, e, Peak Games'in öncesinden kalma.
Tabii tabii.
E, ki olur da yani bu tarz startuplar hani çok fazla yatırım alırlar gelişim süreçlerinde de. E, ben her halükarda en önemli şey şu: bir Türk firması çıktı, başarılı oldu ve yatırım aldı. Yani satın alındı daha doğrusu. Yani bu güzel bir bence iş modeli açıkçası. Şu açıdan da önemli bir iş modeli.
Evet.
Sadece Peak Games üzerine bakmamak lazım buna. E, buradaki büyük para babalarının diyeyim, para sahiplerinin diyeyim, bunları şirket olarak düşünebilirsiniz, şahıs olarak düşünebilirsiniz. Oyun sektöründeki değeri görmeleri açısından da önemli bir şey. Yani biz mesela yıllardır anlatıyoruz. Oyun sektörü çok değerli. İhracat kalemi olarak çok kuvvetli bir kalem oyun. Yazılım aslında keza öyle bir şekilde ama oyun da bunun önemli parçası. Ulan bunu anlat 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 hani beş sene önce ha ha deyip geçiyorlardı. üç sene önce ulan acaba mı dediler.
Abi en güzel anlatım bu. bir virgül sekiz milyar dolar.
Ha. Şimdi bundan daha kuvvetli bir anlatım olamaz. Yani bu şu demek oluyor. Yarın bir gün bir adam para basacağı zaman örnek bir iş koyabiliyorsun adamın önüne. Diyorsun ki bak acı, oyun sektörü öyle senin sandığın gibi millet oynuyor eğleniyor değil yani. Burada devasa paralar dönüyor. Yani benim mesela kendi şahsi fikrim oyun sektörünü, film sektörünü, dizi sektörünü, eğlence sektörünü on yıl içerisinde bayağı geride bırakacak bir forma ulaşacak hale gelmesi.
Oyun sektörü geride bıraktı zaten.
Şu an bıraktı ama tam olarak da değil aslında. Şu anki en büyük problem bir oyun sektöründe hani para kazanmak açısından evet. Hani oyun sektörünün kazan Yok, dünya için söylüyorum.
Türkiye için mi söylüyorsun?
Oyun sektörünün kazandığı paralar evet filmlere göre, oyunlara göre, işte müziklere göre falan daha fazla olabilir bazı örneklerde ama hala da üretim olarak e, bir farklılık var orada yani şey olarak. Yani bunu başka bir videoda
Tüketim olarak da.
Tabii oyun çok geniş bir geniş bir başlık yani.
uzun uzun konuşuruz. Evet.
Mobil dediğin zaman mobil oyundan saymayan çok insan var.
Evet. Doğru.
Yani aynı değeri en azından böyle sanatsal bir ürün olarak aynı değeri vermiyor çoğu insan ama hani finans kısmında baktığın zaman hani böyle bir dünya var bir virgül sekiz milyarlara çıkan.
Ki Güzel bir haber daha paylaşayım. Yani güzel bir haber mi bilmiyorum ama paylaşmak istediğim bir haber olacak. Bu Twitter'da Sinan Akkol var. Sinan abi, çok sevgili, sevdiğim Sinan abi tweet atmış geçen gün. Türkiye'den beklediğimiz o büyük bütçeli hikayeli oyuna dair bir şeyler gelecek yakında diye.
Evet.
Çok şaşırmış hatta gördüğünde. Nasıl saklamışlar sır olarak diye de şey yaptım dedi. Yani şaşırdım diye tweet atmış. Ee, yakında da paylaşacaklarmış. Ben de çok merak ettim yani. Sinan abiyle de konuştuk. Haber ederim dedi. Hani netleştiği zaman duyuracağız dedi. Ee, ya Sinan abi dışında başkası atsaydı çok ciddiye almayabilirdim o tweet'i. Çünkü bu tarz tweetler çok dönebiliyor ama Sinan abi sektörün içinden yıllardır bu işi yapan bir insan, hani baktığı zaman anlar adam. Yani evet bu şey bilmiyorum hani konuşamadık ama
Oyunu da görmüş mü?
Bence görmüştür öyle dediyse.
galiba görmüş. Evet öyle dediyse bir şey görmüştür yani, öyle şey yapmaz. Çok merak ettim hani hangi firmanın yaptığı, nasıl bir bütçeyle yapılan bir oyun acaba?
Evet.
Ee, ama böyle haberler duymak çok insanın hoşuna gidiyor yani. Ee, yavaş yavaş hakikaten çok güzel işler çıkmaya başlıyor ülkemizden de. Her
Evet, bunlar güzel
Bakalım.
sene çıkan oyun sayısı da artıyor.
hamleler.
Bunlar güzel haberler evet yani.
Yalnız Sinan abiye bir konuda katılmayacağım.
Heh.
Türkiye'den beklediğimiz değil, beklemediğimiz diyeceğim ben. Şundan ötürü beklemediğimiz. Ya şimdi mesela Crytek ne yapıyor diye merak ediyorsun.
<chuckles>
Acaba E A ne yapıyordur? C D Projekt, yani Türkiye'de o, o, o çapta bir şirket olmadığı için beklediğin de olmuyor. Yani şey, bana üç gün önce Sinan abinin tweetten önce sorsalar böyle bir oyun bekliyor musun diye, yok beklemiyorum derdim.
Yok.
O açıdan söylüyorum. Yoksa aynı şeyi söylüyoruz da
<chuckles> Yok ya.
Yok ya, umudunu
işin esprisi.
Şey,
kurduğumuz, hayal ettiğimiz.
Tabii. Hayal.
aynen hani hayal etme anlamında söylüyor.
Evet evet canım. Evet.
Yoksa ben de beklemiyordum canım öyle bir şey yatırım olarak yapılacağını.
Evet.
Böyle bir durum var. Geçelim biraz da global taraftaki haberlere. Şimdi en büyük olay Perşembe günü PlayStation beş için bir canlı yayın olacaktı. Bugün olacaktı yani o canlı yayın. E, bu canlı yayın iptal, iptal edildi. E, Amerika'daki olaylar sebebiyle. Amerika bayağı karıştı biliyorsunuz zaten.
Evet.
E, ne zaman olacağı henüz belli değil. E, ve bunun üzerine bir haber daha geldi. Bu haberde de PlayStation beşin bir sitesinde, web sitesinde iki bin yirmi çıkış tarihi kaldırıldı diye bir haber geldi.
Evet, Amerika sitesinde kaldırılmış.
Evet. Ama Avrupa tarafında duruyordu hala iki bin yirmi çıkış tarihi.
Yani Avrupa'da bazı ülkelerde duruyormuş ama siz bu videoyu izlerken bu durum değişmiş de olabilir.
Ya büyük ihtimalle orada başka bir şey vardı. Ben hani iki bin yirmide olacak şey. Tabii gerçi sonuçta siyasi olaylar, işte sosyal olaylar çok etkileyebiliyor bu tarz şeyleri.
Ya şöyle düşün. Yani çıkış tarihinde şu olaylar devam ederse herhangi bir şekilde çıkmaz. Yani Amerika'da,
Abi spek...
Bence de çıkmaz.
hani Amerika'yı es geçemezsin böyle bir durumda.
Evet.
Tabii. Yani
Zaten spekülasyon, şöyle bir spekülasyon yapayım mı? Şimdi iki bin yirmide A B D başkanlık seçimleri var.
yapma.
Hani bu olayların oraya kadar uzaması da hani dillendirilen bir şey. Çünkü düşmüyor gerilim. Ee, ve zaten hali hazırda üretim konusunda sıkıntıları var ya, ama her yani stok sınırlı gidecek vesaire falan.
Evet.
Amerika çıkışını erteleyip yani ellerindeki stoğu Avrupa tarafından vermeleri falan gibi şeylere kadar gidebilir bu. Çünkü ben hani tam manasıyla bütün çıkışını erteleyeceklerini de şu aşamadan sonra çok düşünmüyorum. Çünkü yani şey, bunu Avrupa'daki adama kısmen anlatamazsın. Yani A B D'de işte şey var. Yani zaten hani ya bana ne A B D'dekinden diyecek adam, anlatabiliyor muyum? Yani bizde bir sıkıntı yok. Korona da geçti. Bana yolla diyecektir. Çünkü onu dinlemeyecek çok fazla insan var. Adamların kendi iç işi ya bu.
Ama
Hani
Ama ya orada aslında Amerikan pazarı Avrupa pazarından ziyade bence Uzak Doğu pazarı PlayStation için çok önemli olacaktır. Hani Avrupa pazarı gene bir
Ha misal.
Evet, orada çıkabilir bence Asya'da erken.
nebze Heh, Avrupa pazarı
Çünkü genelde zaten eş zamanlı çıkmadığı çok oldu önceden.
Doğru. Ha.
ya eskiden A-, Avrupa pazarı Amerika'ya biraz daha bağlı, hani daha iç içeler ama Uzak Doğu tarafı çok daha bağımsız ama dediğin doğru.
Doğru. Avrupa kötü örnek oldu ama ha.
Yani, e, evet, Uzak Doğu'daki adam diyecektir yani hani benim PlayStation beşim nerede diye. Yani haberi bile ya, o kadar değildir tabii de. Yani çok uzaktan bakıyorlardı sonuçta Amerika'daki olan olaylara.
Bir de sevmiyor zaten ki adam. Yani net şey var yani. Net çatışma var yani orada. Anlatabiliyor muyum? Bana ne lan der, yolla kardeşim.
Ya ama
Yoksa sen yiyeceksin
Yani herkes
şimdi şöyle bir şey var.
dayağı diyor yani.
bembeyaz orada.
E, iki bin on üç şeyine göre bakarsanız yani o iki bin on üçteki duruma göre hani iki bin on üçte Uzak Doğu ile Amerika'da eş zamanlı çıkmadı. İşte iki bin yirmide de çıkmaz senaryosu bana çok olası gelmiyor. Çünkü yani bu yedi senede bayağı gelişti global anlamda iletişimimiz.
Evet.
E, o yüzden bence öyle hani burada önce çıkaralım sonra orada çıkaralım olayı bayağı sıkıntı çıkaracaktır PlayStation tarafına. Yani bayağı kaçak mal sokmaktan tut da ya ben Uzak Doğu'ya, çünkü Amerika çok büyük pazar, talep de çok büyük olacak PlayStation'a. Uzak Doğu'da çıkarsa sadece değişik bir yığılma olabilir orada. Bence ya eş zamanlı çıkaracaklar büyük pazarlara, Uzak Doğu, Amerika, Avrupa'nın belli yerleri gibi, ya da hepsini birden erteleyeceklerdir. Ama şu an için çok uzak bir ihtimal. Çünkü Kasım'dan, Aralık'tan bahsediyoruz.
Evet evet.
Tabii, daha vakit var ama bunun planlarını şimdiden yapmak zorundalar.
Ee, şu an
Önlemleri almak zorundalar. O yüzden ya atıyorum iki bin yirmiyi kaldırmış sitesinden mesela, hani onun gibi düşün.
abi yapılamıyor ki plan. E, plan yapıyorsun, iki haftaya dağılıyor. Ha, anladım.
Ne olur ne olmaz, hani önden ben önlemimi alayım.
Anladım.
Aynı şekilde bu konuştuklarımız Xbox için de geçerli.
Evet.
Eğer hani PlayStation'da böyle bir hamle olmak zorunda olursa eğer Xbox için de olur.
Kesinlikle evet.
Zaten şu an, e, dünya çapında hani Amerika merkezli olan çoğu oyun basını faaliyet göstermiyor protesto
Evet.
Evet.
amacıyla.
Evet.
Yani onlarda durdu şu an haber akışı.
Yani
Tabii a- yani Microsoft Microsoft'u çok daha net etkileyecektir.
Herkes o olaylara odaklı.
Bizzat zaten Amerikan şirketi olmasının da getirdiği bir şeyle beraber. Hani orada aynı şeyi mesela Sony için yaptığım yorumu aynı, aynısını yapmazdım Microsoft için. Yani Amerika'da çıkmadık ama hadi Asya'da çıkalım, Avrupa'da çıkalım vesaire bile diyemeyeceklerdi. Tamamen erteleme ihtimalleri belki onların olabilir ama or- oradan da bir haber yok şimdilik. Normal devam ediyorlar.
ya tabii bir şeye bakmak lazım öncesinde aslında.
Ee,
Biraz Temmuz'da yapılacak etkinliklerdeki vaziyetler ne olacak? Aslında o biraz bize yol gösterecek gibi.
evet.
Çünkü PlayStation etkinliğini erteledi. Bilinmeyen bir tarihi erteledi canlı yayın etkinliğini. Bayağı televizyonlara falan reklam vermişler bu arada. Hani büyük etkinlik olacakmış belli ki.
Tabii.
Yani net PlayStation beşi göstereceklermiş televizyonlara reklam verdiklerine göre. Ee, o etkinlik ne zaman olacak bilmiyorum ama Temmuz'da da iki üç büyük etkinlik var. Ee, Ubisoft'un etkinlik var, Microsoft'un etkinliği var. Bakalım o etkinliklerde neler olacak? Ee, o belki bize biraz durumu gösterebilir. Bir sonraki haberde <laughs> benim aslında bundan bir, bir yıl iki bin on sekizde konuştuğum bir haberdi. Red Dead Redemption bir remake gelebilir diye bir ortaya bir şey atmıştım ben.
Zaten oyunu ikincisini oynayıp bitiren çoğu kişinin aklında bu s-, Yani ihtimal doğmuştur mutlaka.
Evet. Yani çünkü ilk oyunla ikinci oyun arasında güzel bir bağ yakalıyor oyun. E, ve tam anlamıyla şey diyorsun lan, remake gelebilir. Zaten ilk oyunun haritasını R D R iki'de yapmışlardı. Hani benim aslında en büyük şeyim oydu. Birincisi şeyin, e, tipini yapmışlar zaten. E, John Marston'ın tipi var. E, C-, John
Evet.
Yani her şey hazır.
Marston'ın olduğu haritada var. Yani sadece yeni karakterler ekleyecekler falan ki bazı karakterlerin de şeyi var. Hani asetleri masetleri falan var. E, Rockstar ama tabii biraz şey bir firma. Değişik kafayla giden bir firma. E, ama şimdi gelen söylentilerden bir tanesi, çok güçlü söylentiler değil bunlar bu arada, onu söyleyeyim. E, ilk R D R'nin yeniden yapılacağını işaret ediyor. Olur mu böyle bir şey derseniz olabilir. Hani çok Rockstar'ından gördüğümüz bir tarz değil bu. E, çok da büyük olmayacaktır bence R D R iki kadar böyle bir şey yaparlarsa. Ben daha çok şey diye düşünmüştüm bunu aslında. E, R D R ikinin D L C'si gibi, hikaye D L C'si gibi. Hani R D R iki hikaye D L C'si, R D R bir remake çıktı gibi bir şey düşünmüştüm.
Söylentiye göre öyle değilmiş. Yani standalone, kendi başına ayrı bir oyun olarak satılacakmış ama, ama yani dediğin gibi R D R iki boyutunda olmayacak söyleniyor.
İşte evet.
Ya yeni görevler eklenecekmiş.
Evet yani
Zaten oyun motoru olarak R D R ikiyi kullanacakmış.
aynısını kullanırlar.
Arthur Morgan'ı bir şekilde entegre edeceklermiş. En azından adı geçsin, hikayede bahsedilsin diye.
Evet.
Yeni mekanikler eklenecekmiş.
Yani
Bir de Meksika expansion'ı gelebilirmiş R D R Online'a.
ha, Meksika expansion'da gelirse, evet, Meksika expansion gelirse full harita olmuş oluyor zaten.
Bu oyunda vardı ya ilk oyunda.
R D R birin tam haritası tam anlamıyla çıkmış oluyor yani.
Evet.
Doğru, R D R iki'de Meksika tarafı yoktu. E, ilk, e, R D R oyununda Meksika'ya da gidip geliyordunuz. İkinci oyunda Meksika tarafı yoktu ama yani R D R ikinin boyutuna göre Meksika tarafı çok küçük zaten. Yani, e, orada öyle bir sıkıntı var. Ya inşallah yaparlar ya. Ben çok isterim yani. R D R'ye bayılıyorum. Ben o evrende daha fazla bir yolculuk yapmak, e, tekrar o hikayeyi deneyimlemek isterim. E, çoğu oyuncu da bence, özellikle P C oyuncuları, e, bu haberi dört gözle bekliyorlardı. Çünkü P C'de öyle bir şansları olmadı oynamak gibi. O yüzden umarım çıkar. Ki şey bile,
Tam zamanı bence. Remaster, remake dönemi.
şey bile yok abi. PlayStation dörtte de Xbox, Xbox'ta geriye dönük uyumlulukla ilk oyunu R D R'yi oynayabiliyorsun ama hani official bir çıkmadı yani oyun. Hani PlayStation dört Remastered diye çıkmadı. Ha, onu bile yapmadılar adamlar.
Evet.
E, o yüzden saklıyor olabilirler belki remake için.
Bir de ikiyi oynayıp biri oynamak isteyen, hala oynayamamış olan çok insan var.
Tabii tabii. Abi nasıl oynayacaksın abi? PlayStation üç alman lazım veya Xbox üç yüz altmış alman <laughs> lazım geri dönüp gitmek için. E, kolay değil erişmek şu anda oyunlara. Ee, geçelim efendim bir sonraki son haberimize. Bu son haberimizde de Total War oyunu gelecek. Total War enteresan, Epic Games'te Total War neydi ismi be? Atilla mıydı?
Troa. Troy.
Troy, Troy'du değil mi?
Ha, Troy, Troy. Pardon, özür dilerim. Ee, Troy çıktığı zaman Epic Games'te yirmi dört saatinde ücretsiz olacak. Çıkış tarihini hatırlayan var mı tam ne zaman çıkıyor?
on üç Ağustos.
on üç Ağustos. Çok enteresan.
Yanılmıyorsam on üç Ağustos'tu.
Oğlum böyle bir deal olmuş muydu daha önce Epic Games'te?
Hiç görmedik biliyor musun?
Çıktığı gün hiç görmedim.
Yok, böyle bir şey olmadı ama çok güzel olmuş, devam etsin.
Patron çıldırdı durumu yani. Bu, bu
Yeni oyun yirmi dört saatte beleş, çok enteresan ya.
Ha, bir de yirmi dört saat olması sıkıntı da yaratabilir.
Evet ve yani
Çünkü hani G T A örneğinde gördüğümüz gibi yoğun, herkes oraya kilitlenince indirmek pek mümkün olmuyor. Hani G T A kadar talep olmaz ama yine de sıkıntı.
yani o önemli değil. Olsa da sıkıntı değil. Abi hesabını ekleyebildikten sonra dert yok. Yani ekliyorsun tabii canım, yani bir hafta
İndirirsin.
Yok yok, hesaba ekleyemedin ya, ben mesela G T A için siteye giremedim uzun süre.
bekler oynarsın yani.
Launcher'dan da açamadım.
Uzun süre dediğin?
Ne efendim, duyamadım.
Uzun süreden ka- kaç kaç gün sürdü uzun sürdü dediğin?
Yani ben bir gün sonrasında girdim.
Yani ben de ertesi gün ama ha yani, ha işte.
Tam yirmi dört saat tuttu mu hesaplamadım da hani yirmi dört saate özel bir promosyon yaptığın zaman insan hani girdiği anda almak ister. Öbür türlü sıkıntı yaşarsa o da olmaz ama önlemini alırlar bence. G T A'da zaten gördüler sıkıntıları.
Tabii. Aynen öyle. Ya yirmi dört saat içerisinde alamayanlar, giremeyenler falan olursa illaki onu şey yapacaklar da, çünkü bu hani olumlu bir his uyandırmak için yapılan bir şey ya. Olursa ki ya yirmi dört saat dedik ama işte on dört saat kapalı kaldı serverlar, patladı. Hani herkes yüklendi derlerse uzatılır falan o yani. Çünkü a-, adamların yaratmaya çalıştıkları his zaten bu. Hani iyi, olumlu bir his. Dolayısıyla sıkıntı olmayacaktır. Hesabınızı yükledikten sonra oynarsınız, hiç dert etmeyin. Çünkü G T A beş için de aynısı oldu. Ya Red Dead Redemption iki P C'ye çıktığında da aynısı oldu. iki hafta oynanmadı doğru dürüst oyun. Ondan sonra oynandı. Yani bu kadar. Evet haklısınız.
Yok, oynanmasından ziyade avantajı almak benim derdim.
Evet.
Yani bedavayı kaçırmadan sepete ekleyeyim.
Tabii yani o aynen, aynen. Onu, onu bence net alırız yani.
Lan boş mezar bulsan gireceksin içine be kardeşim ya. Bu ne
Abi
Hayır, almayacağım ben.
beleşliktir.
Total War'ı almayacağım.
<laughs>
Sadece yani mantık olarak so- soruyorum.
ben net alacağım ve yani niye almayayım zaten hani <laughs> öyle bir şey var ve alın da
Ya ben oynamadığım için
Bedava oğlum, niye almayayım?
yani alacaksın, alabilirsiniz yani.
almayacağım.
Olsun oğlum, al sen kütüphanende dursun da olacak. Belki oynayasın gelir beş yıl sonra, Allah Allah.
Abi bak bir şey diyeyim mi? Allah korusun gene <laughs> hayır alayım satayım değil.
Alayım satayım değil mi hesap? Öyle yapanlar da olmuş ya.
Abi bir dünya insan şey yani şu korona döneminde evdeyken Epic Games'teki oyunlarına da döndü. Hani sen de belki yarın öbür gün Allah korusun bir daha bir hani başka bir salgın olur, ikinci dalgası olur, bilmem ne olur. Hep konuşuluyor ya bunlar. Allah korusun olmasın da yani oturur oynarsın Allah Allah yani. Hani şey değil ki. Zararı yok.
Paşa ya. Paşa ya.
Evet ya, almam ben.
Almıyorum.
Tuzu kuru.
Almıyorum.
Parasıyla alacak değil mi böyle?
<laughs>
Bittikten sonra parasını vereceğim.
Bekleyeceğim, yirmi dört saat dolacak.
<laughs>
Satın al diyeceğim. Böyle elli tane tıklayıp alacağım.
Ya bunda kötü bir şey yok yani. Ya bu şey e, genelde bedava dağıtılmasına inanılmaz carlayan bir kitle var. Ben hala anlayabilmiş değilim motivasyonlarını. Alın abi, adamlar bedava alın diye dağıtıyorlar. Almamanız saçma. Yani.
Ee, şeyi an, ben merak ediyorum ben sadece. Epic Games ilk defa böyle bir şey deniyor. Ya acaba hani beklentilerini de matematiksel olarak ne hesapladılar orada kendilerince?
Ha evet.
Ama e, bu acaba önümüzdeki zamanlarda da başka bir şey yaratır mı? Ya şimdi orada şöyle bir sıkıntı çıkmaya başlıyor. Epic Games bu kadar çok bedava oyun verince oyun almak alışkanlığını yok ediyor yani. Mesela ben Epic Games'ten bir şey alacaktım geçen. Elim gitmedi almaya. Ya şey oluyor, anladın mı?
Ya bedava verirse.
Aynen, bunu bedavaya verebilirler oluyor. Yani hani ya bu psikoloji acaba neyi hesaplıyorlar yani? Bu psikolojiyi düşünüyorlar mı? Çünkü ya artık her şeyde bir bekliyor oluyorsun.
Bedava gelecek mi gelmeyecek mi diye. Öyle bir beleşçiliğe alıştırdı beni mesela Epic
Peki,
Eh.
Games.
şöyle bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey hayal etsene. Epic Games'de çıkan her oyun ilk yirmi dört saatinde bedava.
<laughs> Oğlum oyun, oyun sektörü biter yani.
<chuckles>
<laughs> Yani öyle bir şey yaparlarsa ya şöyle oyun sektörü biter.
Bence bitmez ya, niye bitsin? Çünkü adamlar ceplerinden ödüyorlar ya. Hani şirket için bir sıkıntı yok. Ben olsam direkt öyle bir anlaşma yaparım. Anlatabiliyor muyum? Oyun geliştiricisi olsam.
Tabii tabii şirket kesinlikle. Hatta bir sürü de insana ulaşıyor oyunun. Düşün yani on numara anlaşma.
Evet. Ya yüz satacak oyun bin satıyor aslında teoride.
E, ama
Ve Epic ödüyor cebinden onu yani.
o a, müthiş bir deal ya. Ben bir oyun yapımcısı olarak bana böyle bir teklif gelse dediğin gibi anında kabul ederim yani. Harika bir teklif olur. Ama şey sıkıntı işte. E, her, herkesi böyle yaparlarsa Tencent'in de parası biter bir gün ya. Yani bu kadar çok bedava vere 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 vere.
Abi onu Tencent düşünsün, boş ver.
Doğru söylüyorsun. O da bize kalmasın yani.
<laughs>
Epic Games devam. Harika gidiyorsunuz. Müthişsiniz.
Muazzamsın.
İstatistikler benim bilgilerimi de alın, bilgilerimi de kullanın kardeşim.
Unreal beş yaşasın.
Size feda olsun benim bilgilerim.
Önlü arkalı, önlü arkalı yolluyorum fotokopiyi.
<laughs>
<laughs>
Evet, ben fotokopi çektim şu an gönderiyorum size. Faksla atacağım size. Yani kullan abi. İster, ister Facebook'a ver. Hepsinde var gerçi benim bilgim zaten. Nereye istiyorsan verebilirsin yani.
Ya bu arada hani yeri gelmişken şakayla karışık değindik ama hani cidden bunu dert eden insanlar var.
Ee,
Hani bilgimizi alıyorlar vesaire diye. Zaten arkadaşlar sadece Epic Games için değil, bütün internette hani ayrı bir e-mail ve satın alırken de sanal kartlar falan kullanın. Hani klasik bunu dert eden insanlar zaten genelde bakıyordur ama internette güvenli dolaşmanızı sağlayacak olan hani sistemleri, yani alabileceğiniz önlemlere her zaman bakın. İşte şifre, e, oluşturma konusunda da gene girin. İşte ekstra normalde gizli şey, yani gizli diyemeyeyim de daha kişisel şeyler için kullanmadığınız maili, mail kullanın Steam'de de Epic'te de vesaire de. Bunları zaten yapın. Hani o şakaya gelmeyecek bir olay tabii ki, onu biliyoruz ama hani onun haricinde de, e, bedava verdikleri zaman da istiyorlarsa,
keşke keşke kişisel bilgilerimi para birimi olarak kullanabilsem.
değil mi?
<laughs> Mesela gelseler bana işte
Ama hemen biter. Ne kadar satabilirsin ki?
o harf harf satarım. Babamın soyadı mı? Bekle. İlk harfini söylerim ama karşılığında bana şu oyunu vereceksin.
Bu al altın beyinli adam hikâyesine döner.
<laughs> Oğlum niye güzel olmaz mı? Kişisel bilgilerimi parayla satıyorum böyle. Bence ileride o da gelir ha. Her bir kişisel bilgi para birimi olur.
Aslında yaptığımız şey özünde o ya. Yani bedavaya kullandığımız bütün şeylerde aslında onu yapıyoruz temelde de.
O doğru ya. Oğlum zaten ben elim para da görmedi ki. Yani şu an mesela her şey rakam üzerinden ya. Adama rakam gönderiyorsun. Adam sana rakam karşılığında bir şey gönderiyor falan işte. Üç tane rakamı yan yana koyup gönderiyorsun adama. Adam sana oyun veriyor falan. Yani öyle bir nakit akışı A T M'yle gitmediğimiz için uzun süredir.
Yok. <laughs> Evet.
Hani öyle bir nakit akışı yok yani. Bir para yok yani öyle fiziksel olarak.
Dijital. Ya şu an bizde çip de takılı olsa çok fark etmeyecek.
Dijital tabii.
Aynı şey yani.
Aynen. Aynen. E, hatta çift takasa çok güzel olur. Mesela YouTube'da bir Q R kodu çıkarırız. Bize destek vermek istiyorsanız arkadaşlar bileğinizi YouTube şeyine doğru tutun falan deriz. Oradan pıt diye mesela şey düşer. Bunların kolaylaşması lazım.
Çekiyor değil mi direkt parayı? Evet.
He, getirsinler takalım hemen.
Tabii kolaylaşması lazım.
<laughs> Evet, e, videomuz...
Abi ev, evden e- evden çalışıyoruz diye ben böyle bir heveslendim.
Heh, var mı ekleyeceğim?
Bir de o esnada yeni dünya düzeni geliyor. Kimse evden çıkamayacak dediler. Ben bir sevindim çünkü zaten evden çıkan bir insan değilim. Ama gelmedi. Şimdi işe de dönmeye başlayacağız yani.
Sana yaradı.
Şimdi ofis, ofise geri dönmeler konuşuluyor falan ya, yavaş yavaş artık normalleşme başladı. Benim hayal ben hayal kırıklığına uğradım. Neredesiniz ey Illuminati? Hani yeni dünya düzeni?
<laughs> Evet, beklediğimiz...
Hani bana umut verdiniz falan diye.
Aynen bekle... Nerede kardeşim bunlar? Hani dünya yöneten beş aile vardı, değişiyordu ekonomik şeyler falan. Neyse, belki Amerika'ya odaklanmışlar.
Ama yavaş yavaş. Yavaş yavaş olacak.
Abi oho.
Neyse, göreceğiz efendim. Ee, bir sonraki videomuzda da
Amerika'daki olaylar bitsin bakalım ne olacak.
bir sonraki videomuzda da dünya yöneten beş ailenin aslında kim olduğunu açıklayacağız sizlere. Ee, kendinize iyi bakın o zamana kadar.
Üçü biziz. Kayaalp, Kirazoğlu ve <laughs> Arslanoğlu.
<laughs> Oğlum söyleme ya. Onu diğer videoda söyleyeceğiz. Buraya spoiler ibaresi koy.
Abi kalan iki kişi kim ama? <laughs>
Evet. Kalan ikisi kim onu bir sonraki videoda göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.